Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sevgili dostlarım, bugün Amerika'da yapılacak birkaç açıklama gerçekten borsayı yakından takip edenler için önemli açıklamalar olacak. Tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Dostlarım, saat 15.30'da beklenti 300K arkadaşlar. İşsizlik oranı açıklanacak bugün Amerika'da. Beklenti oranı %3,5. Arkadaşlar biliyorsunuz Amerika'da yapılan açıklamalar gerçekten borsayı yakından ilgilendiriyor. Altın ve dolarda ve arkadaşlar kripto paralarda açıklamalardan sonra ciddi oynamalar oluyor. Şöyle arkadaşlar Bitcoin'e şöyle bir yakından göz attığımızda dün akşam ve bugün sabah baktığımda arkadaşlar saatlik grafiklerde Bitcoin'in alttan yukarıya doğru küçük küçük yükselişlerinin başladığını gördüm. Biliyorsunuz 21.000 ile 19.500 arasında şu anda gidip geliyor. Ben günler öncesinden analizlerimi izleyenler görmüştür. 19.500 civarına düşeceğini zaten tahminimde söylemiştim. Şu andaki beklentim de arkadaşlar bir destek noktasında şu an. Eğer destek noktası aşağı doğru kırılırsa arkadaşlar 19.500'ün altına sarktığı an 17.000 civarlarını görme ihtimalimiz bana göre çok yüksek. Eğer bu destek noktasında yukarıya doğru kırılırsa yine bir 21.000 bizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Şu andaki saatlik grafiklerde, günlük grafikte Bitcoin'de küçük yükselişlerin olduğunu gördüm. Ekim ayından sonra da şahsi tahminime göre arkadaşlar Bitcoin ciddi yükselişlere başlayabilir. Şöyle dünya ekonomisine baktığımda da arkadaşlar küçük küçük düzelmeler başlamış. Bunun Bitcoin'i de etkileyeceğini, Ekim ayından sonra Bitcoin'de yükselişler geleceğini düşünüyorum. Bu söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildi dostlarım. Kendi şahsi tahmin ve analizlerim oldu. Hafta sonu scalp teknikleriyle ilgili birkaç yeni video çekmeyi düşünüyorum. Ve arkadaşlar yine bir Bitcoin analiz videosu daha detaylı da yapmayı planlıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.